Onu içsel olarak bırak ve bu şekilde geri kazan. Bu videoda bundan bahsedeceğim. Fakat buna geçmeden önce lütfen bu videonun altındaki abone butonunu tıkla ve zile de bas. Çünkü bu şekilde eski sevgilini en kısa ve en garantili şekilde geri kazanabilirsin. Evet, eski sevgilin şu anda senden uzaklaşmak istiyor biliyorum ve bu seni çok üzüyor. Burada ama çok önemli bir şey yapmak zorundasın. Eğer onu gerçekten içsel olarak tetiklemek istiyorsan. Gitmek isteyen bir insana dur gitme, lütfen benim yanımda kal, beni terk etme demek yerine, yani ona içsel olarak tutunmak yerine gitmek istiyorsan, hayatından çıkmak istiyorsan gidebilirsin. Ben bir insanı hayatımda zorla tutacak bir insan değilim. Sadece benimle gerçekten beraber olmak bir insan, isteyen bir insanın benim yanımda olmasını isterim şeklinde davranışlar sergilersen, söylemlerde bulunursan işte o zaman eski sevgilini ciddi anlamda etkileyebilir ve bu şekilde geri kazanabilirsin. Ama burada önemli bir şey var. Gerçekten de içsel olarak onu bırakabilmen gerekiyor. Peki bu pes etme anlamına geliyor mu? Yani onu gerçekten komple terk etme, her şeyin bittiği anlamına geliyor mu? Hayır. Ben pes et demiyorum. Ben sadece tutunma, içsel olarak karşıdaki insana tutunma diyorum. Çünkü bu seni zayıf, güçsüz ve onun gözünde bir değeri olmayan bir insan konumuna getiriyor imaj olarak. Öyle misin? Değilsin. Her insan kadar sen de değerlisin ama kendi davranışlarınla maalesef onun zihninde istemediğin bir imaj uyandırıyorsun. Dolayısıyla lütfen senden ricam şu andan itibaren içsel olarak karşı tarafı bırak. Yani onun gitmesine izin verecek kadar güçlü olmalısın. Eğer bir ilişkiyi gerçekten elinde tutmak istiyorsan, o ilişkinin gerçekten belirli bir noktaya gelmesini istiyorsan. Bunu yapmak tabii ki her zaman kolay olmayabilir. Özellikle şu anda bu sana imkansız gibi geliyor olabilir. Ancak bunu şu andan itibaren pratik olarak hayatında uygulamaya koymalısın ve faal hale getirmelisin. Çünkü tek çıkar yolu bu. Yani bir şeyin, herhangi bir şeyin, sadece eski sevgilinin değil, elinden gitmemesi için onun bir şekilde senin elinden çıkmasına gerekirse izin verebilmen gerekiyor. Eski sevgilin bunu duyduğunda ancak şaşırır. Bunu hissettiğinde senin ne kadar değerli bir insan olduğunu anlayabilir.
Bu konuda ne yapacağımı bilmiyorum, tıkandım, söylediğini yapmak istiyorum, aklımda binlerce şey var ve her birisi benim kafamı karma karışık ediyor diyorsan ve bu içsel bırakmayı tek başıma halledemiyorum, anlayamıyorum, zihnim almıyor, kafam almıyor ve bu bağlamda bana yardımcı olmanı, bana destek olmanı, belki de profesyonel anlamda bir koçluk etmeni istiyorum diyorsan ücretsiz olarak 15 dakikalık bir görüşme yapabiliriz. Bu videonun altındaki linke tıkla. Ücretsiz olarak 15 dakika seninle görüşelim ve bu şekilde ilk etapta yapman gerekenleri öğrenirsin ve bundan sonra da ne yapacağınla ilgili bir planlama yaparız ve ciddi anlamda onu geri kazanma ihtimalini en yükseklere taşıyabiliriz. Evet, onu içsel olarak artık bırakıp gerçek cazibeyi ellerine alma zamanı geldi diyorum. Bu videoyu beğendiysen beğen butonuna bas. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ben Sinan Altıntaş. Kendine iyi bak.